Alanya yolunda bir araca çarptıktan sonra refüje çıkarak takla atan otomobilin sürücüsü ters dönen aracından burnu bile kanamadan çıktı. Kaza Antalya-Alanya D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Antalya istikametine seyir halindeki Hasan Emre Karabacak yönetimindeki sıfır yedi G F yüz otuz bir plakalı otomobil aynı istikamette gitmekte olan Ural Kaymakçı'nın kullandığı sıfır yedi B I B seksen bir plakalı ticari araçla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otomobil refüje çıkarak takla attı. Ardından yola ters bir şekilde devrildi.
Yeni sanayiden çıktım. Ee, arabanın ön fren sıkıntıydı. Ona baktım. Kafa kaydı birden. Şu siyah arabaya vurdu. Ondan sonra kap vardı galiba sanırım ona vurdu.
Abi aracı arkada. Ruhsat arabada.
Otomobilden kendi imkanlarıyla çıkan sürücü Hasan Emre Karabacak, olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekibi tarafından ambulansla alınarak kontrolü yapıldı. Kendisinin bir şey olmadığını belirten Karabacak, hastaneye gitmeyi kabul etmedi. Kazanın ardından Alanya-Antalya D dört yüz karayolu araç trafiğine kapatılırken, kazaya karışan diğer ticari aracın yol kenarına alınmasının ardından trafik akışı kontrollü olarak tek şeritten sağlandı. Araçların kaldırılmasıyla birlikte yolda trafik akışı normale döndü.